Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dark Riddle'da hız hilesini çok kullanmadan bitireceğiz. on yapacağız. Bugünlük son videom. Bugün beş tane video çektim. Bu altıncısı. Hız hilesine gelelim. on, on iki, on iki. Tamam. Zıplama hilesini de full yükseltebiliriz isterim. Speed az. Speed az. Hız, hız hilemiz. Aga. Zorlayıcı. Evet. Şimdi buradan geleceğiz. Hızlıca şu e, sarı anahtarımızı alalım. Hiç uğraşmayacağım. Direkt almaya çalışacağım. Kerpetini e, kullanmayacağım. Hızlıca bitirmem lazım. E, önceki rekorum bu modu kullanmadan altı dakika e, yirmi saniye mi ne bilmiyorum arasında. Neyse. İçin camı kırdım. Aga ya. Şey. Aç kilidi. Aç kilidi. Tamam, çöp. Çık buradan. Şey yok değil mi? Hayır ya. Pili kullandım. Monster. Ya dışarı çıktı ya, doğru ya. Amma da güzel yavaş yeri. Lan içinden mi geçtim, ne oldu? Kerpeteni nerede kullanıyorum falan filan diyorsunuz, görürsünüz. sıfır altı elli yedi. Bakayım hızıma. Orta hızım. sıfır altı elli yedi. Aa, ben cama bakmadım. sıfır altı elli yedi. Aklımızda tutalım. Ben burayı sizin için geçeyim. Arkadaşlar, ben oyuna başladım. Ama burada yok şey. E, kod. İşte şu kod telefonu. Hiçbir yerde yok. Arkadaşlar ben çıkıyorum ya. Yeniden başlayacağız. Mecburuz. Galiba.
Abi sıfırdan başlayacağız. Ben yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sonunda buldum şifreyi. Başka bir turdayım. Başka bir turdayım tabii şu an. Onu satayım. Nasıl da yakaladı geldi manyak herif. otuz iki elli bir. Ya şimdi şifre değişti. Şifre artık otuz iki elli bir değil. Ve ben burayı kırdım. Burada pil yok mu? Buradaki pili alayım ben iki dakika. altmış altı kırk dört. altmış altı kırk dört. Gidiyoruz. Hız hilesini fullemeden geldim. E, şimdi burada zorlaştırıyoruz işleri. Hız hilesini daha da azaltıyoruz.
Hız hilesi daha da az. Bu durumda zorladık diyebiliriz. Tabi God modu kullandığım için hız hilesine çok da gerek yok. Her şey çok kolay. Modlu olduğu zaman. Bir şeyini kullanmasan öbürü işe yarıyor. doksan dört elli sekiz. Şu silahımı harcamayacağım. Bak hızlı olmam lazım ya. yedi dakika oldu ya. Önceki skorumu kaybettim. Demek ki hız hilesi daha da önemli. Zıplamayı azaltarak bitiremez. Bitiremeyim de neredeyse. Biri Bodrum'a girdi. Hızlı olmam lazım. Lux'ın anahtarı aktif edeyim. Usta sen bok yedin. Aa, ben zamanı hızı unutmuşum ya. Kusura bakmayın. Lifeline. Lan bu gerekmiyor ki bana. Niye zaman? Bu gerekiyor, bu gerekiyor. Lan bırak kırmızı kartı işte. Ne bakıyorsam yiyeyim yani. God modu var, korkmayayım. Good. God mod kullandığım için hiçbir şey olmaz. Mantık geliyor. Göremez ki, bitti oyun. Fakat eski skorumdan daha az ya. Eski skorum gitti. Ve evet. Sonunda hız hilesini az kullanarak oyunu bitirdik. Tabi yarı hile gibi olabilir. Çünkü zaman hızlı unutmuşum. Ve bye bye. Kanala abone olmayı unutmayın.